Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle G T A beş oynuyoruz. Selamünaleyküm. Ben motor falan kazandım. Uy. Uy, bas bas bas. Tamam. Yeter. Nereye gitsem? Petra tarafına gideceğim. Süreceğim. Hmm. Abi motosiklette nasıl şarkı oluyor ya? Abi G T A beşin bunu düzeltmesi lazım. Sadece arabada müzik olması lazım. Motosiklette değil. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Selam. Selam selam selam. Açın. Ben şu kapıyı bir kere daha alayım. Avo. Ama oradan da ölmezsin artık. Şuraya gidelim bari. Öne bak, öne öne. Ee, doğru. Buraya gelmiştik.
Damn! Shit, man, I'm cool. fifty-five degrees, baby.
Oh, man.
No way! Look at this!
You're fuck. I'm carrying a bunch of sweet nothings in my pocket. I should be doing whatever. Back off before I call the police. I don't have to take this. I'm calling the cops. Hello? Police? You need to get someone down here right away.
Ne?
On um, North Sheldon Avenue.
Copy, dispatch.
Suspect last seen on a um, green motorbike.
Man, what the hell is that?
Weapons on the ground now! We have you surrounded! Make it easy on yourself! Drop your weapons and come out with your Hands up! Eat shit, pigs! We ain't going
Ne oluyor lan orada? Aa, video bir saatte burada mıydı? Ana! Arkada çatışma var. Ana ben bir şey unuttum. Neydi? Merhaba arkadaşlar. Ne onu unutmadım. Merhaba arkadaşlar. Mobicim ne yapıyorsun? Neden orada önüme kırdın ya? Abi videoyu unuttum. Yemin ederim videoyu unuttum. <laughs> Videosuz videoda hiç konuşmadan oynayacaktım. <laughs> O polisleri gördünüz mü? Mevzu çıkmış orada. Onun arasından geçmem yok mu dedim. Direkt oraya kırdım. Yoksa kırmazdım. Driftikers. Aa, dokuz dakika olmuş. Hatta on dakika. Bence benden motor sütlükçü olur. Sütlük dedim. Hmm, ne yapayım ben motor siklete sütlük diyorum.
Log eight dash nine dash zeta dash three X.
Sütlük sanki daha güzel isim. Ne yapıyorsun lan? Aa.
Wait. Wait, wait! Stop! What's the problem, home? Wait.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Resuming data scan. Negative quantum fluctuations. Frequency switch eight thirty-four
Bu ne yaptı?
past the night.
Ee, ben hiçbir şey anlamadım. Aa, bütün görevlerde gitti.
Line broken.
Aa, neyse dur. Ben başka Aa, başka karakteri de geçemiyormuş.
Far infrared spectrum.
Aa, o zaman ben ne yapacağım?
What a freak!
Neyse gezineyim bari. Ne oluyor? He, şimdi geldi. Hepsi.
Şurası neresi? Bak nasıl sürüyorum ya. O kadar kolay sürmesi. Bakalım. Arkadaşlar shortslar neden bu kadar çok isteniyor ve bu videolar neden bu kadar az isteniyor? Harbi shortslar neden bu kadar çok isteniyor? Birisi üç bin istenmiş ve dokuz şey. Aman üç bin değil de. üç tane bin işte ya.
Hey, got room for one more?
Sen kimsin lan? Nerede lan?
I guess I do.
Bilmiyorum oğlum. İn lan.
So, big favor.
İn.
Can you take me to the top of Vinewood Hills by the sign? Oh no, here we go again. You're a creepy psycho.
Heh. İn. Adam ol. Ne sen polis mi çağırdın? Neredesin sen? Allah'ım ya. Hemen de polis çağırıyor. Ben seni istemiyorum ya. Git. Oradan lan çek. Çekil lan.
Are you kidding me?
Çek sen. Çıksın şu. Aferin. Adam ol böyle. Geçici, geçişsiz kes. Ha. Ram ram ram. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Nasıl ön kaldırıyorum ama? Oo. Abicim. Aa polis bay bay.
Aha, onunki Amerikan motoru, kiminki daha hızlı? Bum, bum. Bas lan bas aslanım, bas bas. Bas bas lan bas bas. Onu geçeceğim. Türkiye motoru bu. Türkiye, Türkiye. Aa, sen kimsin? Niye benimle yarış yaparsın? Kimsin oğlum? Hile hurda yapsan da ben seni geçerim. Ee, böyle adam olacaksın. Bu Türk motoru. Bunu kimse geçemez. Lamborghini ve diğer motorlar hariç. Bir plakayı gördünüz mü? Azıcık ayakta durmaktan bacaklarım ağrıdı. Birazcık da oturayım. Şu ortadan gideceğim. Buradan kimse gelemez. Öldüm öldüm. Bunda silah yok. Ben bununla kal... Ben ne yapıyorum senin? Ben çok güzel bir şey yapıyorum. Biriyle kavga çıkartıyorum. Arabanın üstüne gelemiyorlar ya. Polis ar- arıyor. Sonra polis geldiği zaman iniyorum, beni döverken gösteriyorum. Sonra polis onun işini tabancayla bitiriyor. Oo, oo, bu neredesin? Abi, abi. O çok güzel arabanız varmış.
How many idiots in one day?
Ha.
That shook me up. You inbred asshole. I totally agree. Jesus Christ,
I guess you won't really be making much impact on the world.
Aha. Bakın şimdi.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require? Thank you.
Polis.
Police officers are en route to your current location.
To me, except your low-ass status.
Ah. Hayır. Hocam vallahi beni öldürdü ama. Ya canım da azdı. Ben neden çıktım ki? Of.
Ayvayı yedim. Ne güzel polisler işini bitirecek. Oha, ta nerede başlatıyorum sanırım. Olmaz böyle. Ne? Oha! Taksiyle gideceğim. Gazi.
You got any cabs available?
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Appreciate it.
Of. Taksiye de param gidecek ya. Neyse ben birini şöyle bir kızgınlaştırayım da. Sonra kavga çıksın. Heh, bizim taksi geldi. Merhaba Dazi. Al beni arabaya Dazi.
Where do you want to go?
Hadi götür.
Paleto Forest.
Huh, bas bas gaza.
Come on, let's go.
Hold on to your butt.
Oiga, ¿tienen problemas de bancarrota? Are you having problems with the government just like I do?
Akımı.
Do you want to divorce your fat and lazy husband or your novela watching no cooking wife?
Bundan kesin bir çakallık çıkacak.
Call James and Faust Attorneys. They hook you up. Llámeles ya, call now.
Raza Pandilla, estamos en Islos F M y esto es Autos, Moda y Rock and Roll de Fandango.
Oo, drift atıyor ya taksi. Hadi lan solla da ona. Aa, aslanım. Sollayacaksın onların hepsini. Aferin lan Dazi. Merhabalar.
I'm looking forward to getting a workout this weekend. Gotta stay in shape to look good.
Uh, whatever.
Aman aman. Aman aman. Aman. Uy. Abi, uuu, biriniz yardım edin.
Oh my God. Over with a
Shit, that hurt.
Bak şimdi sen onu. Ayvayı yedim. Aha. Aa, yanlışlıkla bir şey yaptım.
Oh my God.
You wanna fight, huh?
O geliyor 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 geliyor.
Uh, whatever.
Ee, oha. Lan.
Tú pinche idiota!
Oha, ilk defa böyle bir şey görüyorum ben.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location.
Ay şimdi ayvayı yiyeceksiniz. Ha geliyor polis. Ben de aşağı ineyim. Gel lan döv lan beni.
You piece of shit!
Dur polisin karşısında döv.
Ah! Oh!
Abi polis abi gel. Abi koş abi.
What a wimp.
Bir şunun işi bitirin artık. Hadi. Ha, ben böyle polis gelince işinin tersine dönüyorsun değil mi? Anana, aferin. Böyle adamım adam.
No way! You need to learn a couple of things, moron!
Oha! Şimdi bela kızdı işte, şimdi geliyor.
Tú pinche puto! Tú pinche pendejo!
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Tú pinche idiota!
Thank you. Police officers are en route to your current location.
İnce.
Tú pinche puto!
Heh.
You fucker!
Hocam abi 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 yardım edin abi. Gel lan hadi yolun ortasında da. Oha geliyor vallahi geliyor. Şimdi biraz daha işimizi gör.
Tú pinche pendejo! Fuck!
Hadi şunun işini halledin. Abi şunun işini halledir misiniz? Abi ne yapıyorsunuz? Aa gidiyor.
You really shouldn't mess with heroes like me. Ah, uh, whatever.
Bir daha çağıracağım. Gidiyorum bir daha şımarmaya. Aa!
Citizens reporting M V P Procopio Promenade in Paleto Port.
No way! You piece of shit! Ah, uh, whatever.
Arabayı çal. Ah, kaç kaç kaç. Polislerden kurtulduğum zaman bu video bitsin artık. Hayır hayır kaç kaç. Gelmeyeceksiniz. Polisler gelmeyecek. Ben de kaçacağım.
Arkadaşlar benim en çok sevdiğiniz video ne? Short videosu ne? Shorts. Bunu yorumlara yazın. Bakalım en sevdiğiniz short videosu hangisiymiş? Aha. Arkadaş, evet arkadaşlar tam da bug'ı bulmuştuk. Ama polislerden kurtulduk. Bay bay.